Merhaba millet. Hiç burnumuzun dibindeki gizemleri merak ettiniz mi? Bugün, muhtemelen hiç bilmediğiniz bazı akıllara durgunluk veren sırları açıklayacağım. İlk olarak, balın asla bozulmadığını biliyor muydunuz? Arkeologlar, 3000 yıldan daha eski Mısır mezarlarında bal çömlekleri buldular ve bunlar hala tamamen yenilebilir durumdaydı. Evet, balın doğal bileşimi ve düşük nem içeriği onu doğru koşullar altında sonsuza kadar taze tutabilir. Sırada biraz tuhaf bir şeyden bahsedelim. Muz meyvedir ama çilek değil. Bilimsel olarak bir meyve, içinde tohumları olan tek bir çiçeğin yumurtalığından üretilen bir meyvedir ve bu tanıma göre muzlar bu kategoriye girer. Ancak çilekler girmez. Botanik dünyasında insanları sıklıkla şaşırtan beklenmedik bir durum. Hayvanlar alemindeki bir sırra geçelim. Ahtapotların üç kalbi olduğunu biliyor muydunuz? İkisi kanı solungaçlara pompalarken, üçüncüsü ise vücudun geri kalanına pompalar. Ve bir ahtapot yüzdüğünde vücuda kan ileten kalp aslında atmayı durdurur. Bu ahtapotların yüzmek yerine emeklemeyi tercih etmelerinin nedenlerinden biridir. Onlar için daha az yorucu. Son olarak tarihi bir sırra dalalım. Giza'daki büyük piramit orijinal olarak beyaz kireç taşıyla kaplıydı. Bu da onu güneş ışığında parıl parıl parlamasına neden oluyordu. Bu kireç taşının çoğu 1000 yıl boyunca aşınmış. Başlangıçta nasıl göründüğünü hayal edin. Ufukta bir yıldız gibi parlıyor. Bunlar, dünyamızın ne kadar sonsuz büyüleyici olduğunu gösteren birkaç sır. Keşfedilecek çok daha fazla şey var ve ben de sizinle birlikte tüm bu gizli mücevherleri ortaya çıkarmak için buradayım. Meraklı kalın ve keşfetmeye devam edin. Çünkü her gün ortaya çıkmayı bekleyen yeni bir sır var. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla şaşırtıcı sır ve ilginç bilgi için beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.